Field Techno kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Xiaomi firmasının iki bin yirmi dört Haziran tarihinde tanıtmış olduğu, aynı zamanda Türkiye'de yakın zamanda satışa başlayan bu görmüş olduğunuz Redmi on üç modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceliyoruz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle Redmi'nin standart hatta on üç C modelinden hatırlarsınız kırmızı bir e, kutusu, alt kısımda yüz sekiz megapiksellik süper clear, yani süper temiz e, kamera olarak adlandırdığı bu görmüş olduğunuz model. Yan kısımda ekrandan birazcık bahsediyor. doksan hertzlik aslında birazdan zaten anlatacağım. altı yetmiş dokuz inç boyutunda bir ekran. Bunun beraberinde de tabii ki beş bin otuz miliamperlik pil ve e, burada görmüş olduğunuz G doksan bir Ultra MediaTek bir işlemciden bahsediyor. Bu modelimiz sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafızalık, siyah renkte. Şimdi küçük bir kesici arkadaş yardımıyla arkadaşlar kutumuzu açacağız ve kutu içeriğiyle devam edeceğiz. Küçük bir kesici arkadaş yardımıyla arkadaşlar ürünümüzü kutudan çıkaracağız. Redmi on üç modeli. Bu arada on üç C modeli de hatta daha önce kanalımızda e, özellikle fiyat performans ürünleri arasında incelediğimiz bir modeldi. Standart Redmi kutusu geliyor. Bu görmüş olduğunuz kutuda bir adet orijinal kılıf bulunuyor. Bu arada şunu ekleyeceğim. E, Redmi Note on üç, Note on üç Pro, Pro Plus beş G, Xiaomi on dört, on dört Ultra gibi cihazların hepsinde koyu renk kılıf vardı. Yani iki bin yirmi dört yılında veya iki bin yirmi üç Kasım'dan sonra koyu renkti. Ancak Redmi on üçte yine eski şeffaf kılıf bizlerin karşısına geliyor arkadaşlar. Bu da küçük bir detay aslında. Bizim modelimiz e, siyah renkte. Şöyle kamera kısmı ve flash kısmı birazcık garip geldi açıkçası. O yüzden sizlere zaten videonun ilerleyen kısımlarında hem yakın çekim olarak göstereceğim hem de detaylardan bahsedeceğim. Bildiğim kadarıyla Made in Turkey olması lazım. Made in Turkey, evet, Made in Türkiye yazılmış. Yani İstanbul'da arkadaşlar Xiaomi'nin üretmiş olduğu, birleştirmiş olduğu bir ürün diyebilirim. otuz üç watt orijinal hızlı şarj aleti ve bunun beraberinde de otuz üç wattlık bir adaptör geliyor arkadaşlar. Bu da yüzde elli bir şarjı yirmi altı dakikada yüzde yüz doldurabileceğiniz anlamına geliyor. İsterseniz yakın çekimle devam edelim, hem cihazı daha iyi görün hem de sizlere detaylarından daha net bir şekilde bahsedelim. Burada bir adet garanti belgesi bulunuyor. Az önce zaten kılıfımızı da çıkarmıştık. Şu kısımdan tekrardan göstereceğim. Bu arada şuna bir küçük I M E I e, bulunan kısmı kaldıralım. Ne olur ne olmaz. Şöyle yan kısma kaldıralım. Bu arada sizlere de göstermek istiyorum. Redmi on üç. Burada Made in Turkey yazısını göreceksiniz arkadaşlar. Standart bir kurulum yapacağız. Şöyle kasayı da sizlere göstermek istiyorum. İlk önce cihazımızı açacağım.
Kasa olarak cam bir kasa yüzeyi var. Hafif parıltılı. Umarım görüyorsunuzdur. Daha yakından da net görseller çekmeyi düşünüyorum. Ancak böyle mermerimsi bir yüzeyi var. Şu flash kısmı bir tık değişik geldi gözüme. Ancak kılıfı da takacağım. Bu arada Redmi Note on üç Pro, Note on üç, e, bunlar dışında Pro Plus beş G'de yuvarlak kamera kısmına birazcık mide yanaşmaya başladı. Aslında çok büyük ve, e, aslında kullanıcıların çok fazla tercih etmediği bir tip. Xiaomi'nin HyperOS yeni güncellemesi beraberinde geliyor arkadaşlar. Kurulum esnasında HyperOS'la yapacağız. Şu an güncelleme yükleniyor. Bunların dışında otuz üç wattlık hızlı şarj ve kablo da yanımızda bulunuyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> hızlı bir kurulum yapacağım. Hatırlarsanız en son incelediğimiz yeni model bir cihazda kırk saniye kadar bir kurulum süresi sürmüştü. Tabii ki giriş segmenti bir cihaz için çok hızlı süreceğini düşünmüyorum bu cihaz için. Kasa olarak özelliklerinden en öne çıkan yanı arkadaşlar, birazdan da zaten daha detaya gireceğim ama şu kurulum esnasında ilerlerken sizlere de bahsedeyim. Buraları hızlı bir, e, atlama yapıyorum. Hızlı başlangıç, e, biçiminde kurulum yapacağım. Tuşa bastığım için yana gitti. Google hizmetleri geliyor. Bunları tabii ki kabul edeceğim. sekiz nokta üç milimetrelik, yani bir santimden daha az olmak üzere bir kalınlığı var. Yani çok ince bir tasarım yapıldığı söylenmiş arkadaşlar bu cihaz için. Özellikle hani, e, tam bir fiyat performansı ve giriş segmentinin bir üst modeli. Giriş segmenti olarak, e, on üç C modeli genellikle tercih ediliyor. Onun bir üstünde bulunan iki bin yirmi dört cihazı diyebilirim. Şu an hani kurulum esnasında da sağ üstte sürüyü görüyor olacaksınız. Sistem hazırlanıyor kısmına geldi. İşlemci olarak da Helio G doksan bir Ultra mevcuttu. Note on üç Pro modelinde belki hatırlayanlar çıkacaktır. Ee, Helio G doksan dokuz Ultra adlı bir işlemci vardı. Bu ondan birkaç nesil daha düşük ve sistem olarak daha tabii ki basit bir model. Ancak Redmi on üç modelinde önceliğimizin yüz sekiz megapiksellik bir kamera ve arka tasarım olduğu söyleniyor. Özellikle mavi, mor ve sarı renklerinde gerçekten göz alıcı. Ancak bizim modelimiz az önce sizlere gösterdiğim gibi siyah renk. Burada şu an net olarak belli oluyor mu bilmiyorum ama şu an daha net görüyor olacaksınız. Şöyle parıltılı bir, e, arayüz bizleri bekliyor. Arka kapak cam kısmı var. Dediğim gibi çok parlak değil ama hafif simler veya işte ne bileyim kum gibi bir görüntü var. Bu arada bir buçuk iki dakika kadar oldu anladığım kadarıyla. Tam iki dakika olmasa bile. Ve şu an kurulumumuz tamamlandı. Bu cihaz için doksan hertzlik bir ekran var arkadaşlar. Bizlerin karşısına çıkan ve Corning Gorilla Glass üç ile korunmakta. Şu an kurulumu tamamlıyor. Standart Mi'nin uygulamaları var.
Burada yepyeni araçlarla danışın vesaire diyor. Kameramızı açacağız. Ben şu an sizlerle beraber bir e, selfie çekip videonun yan kısmına ekleyeceğim. Bu arada parlaklığı bir tık arttıracağım şu an. Bir adet portre, bir adet de birkaç adet de normal fotoğraf çektim arkadaşlar. Bunları da sizler için ekleyeceğim. Şu an kurulum esnasında olduğu için bir tık yavaş geldi aslında cihaz bana ama büyük ihtimalle standart olarak HyperOS bir nokta sıfır nokta bir nokta sıfır ama bir nokta sıfır nokta dokuz nokta sıfıra gelecek. Güncelleme aldıktan sonra iki yüz elli altı gigabaytlık hafızayı buradan görebilirsiniz. sekiz artı dört sistem dört gigabayta kadar RAM'i uzatacaktır diyor. Bunun beraberinde sekiz artı dörtten yararlanabiliyorsunuz. Ama sekiz artı sekize kadar da çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar sanal RAM desteğini. Burada yine diğer detayları da görebilirsiniz. Hafızamız toplamda yazıyor. Standart kurulumda yirmi sekiz buçuk gigabaytlık bir veri bizlerin karşısına geliyor. Bu arada ekran hızı olarak şu an tahminimce normaldedir ama buradan bir kontrol yapalım. Ekran dediğimizde varsayılandan özel dediğimizde doksana çıkarabiliyoruz. Daha akışkan bir ekran bizlere sağladığını söyleyebilirim. Şu an altmış F P S'te bir çekim yapıyorum ama doksan hertz olarak hani net anlaşılır diyebilirim. Mikrofonda da bakın üst kısımda herhangi bir mikrofon veya bir çıkış yok. Şöyle yine sona alayım. Sadece sağ alt kısımda bir mikrofon bulunmakta. Çok yüksek mikrofon donanımı olan bir modelde değil. Ama dediğim gibi hem dayanıklılık konusunda hem fiyat performans konusunda gerçekten çok başarılı olduğunu belirtebilirim. Standart Mi arayüzü var. İki seçenek halinde kurulabiliyor. Zaten Xiaomi'nin biliyorsunuz bünyesinde bulunan bütün telefonlar, Redmi, Poco ve benzeri bütün cihazlarda aynı şekilde kurulmakta. Arka kamerayı da kullanacağım. Bu arada makro çekim mevcut. Buradan ayarlardan büyük ihtimalle aktif hale getiriyoruzdur. Hayır. yüz sekiz gece portre hızlandırılmış çekim. Fotoğrafı aldığımda buradan makroyu seçiyorum. Şu görmüş olduğunuz, e, yazıları makro ile çekeceğim. Evet. Çok yaklaştırdığımda almıyor. Ortalama dört santim bir mesafeden makro çekebiliyoruz diyebiliyorum. Şu an makroyu kapattım bakın. Biraz daha uzaklaştırdığımda net bir görüntü alabiliyorsunuz. Gece modunu deneyeceğiz. Ee, buraya görsel olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Ve yüz sekiz megapiksellik bir kamera bulunmakta arka kamera olarak. Ortamın ışık kısmı vesaire gibi şeylerden bizlere bahsediyor. Gece modunda öyle bir durum söz konusu değil. Ama yüz sekiz megapikselde net bir ışık beklentisi sağlıyor ve hızlandırılmış çekim modu da mevcut. Videoda bin seksene otuz çekebiliyor arkadaşlar. altmış F P S'e maalesef çıkamıyor. Bu ayarlar kısmından Geldiğimizde kamera ayarlarına bakacağım. Acaba H iki yüz altmış dört mü, H iki yüz altmış beş mi? Hani seçebiliyor muyuz? Aradım. Kamera ayarlarına tıkladım. Fotoğraf kalitesi yüksek. Buradan video performansını yüksek performansı aldığımızda daha net bir e, video çekim bizlere sağlayacağını söyleyebilirim. Şu an zaten e, gece modundan sonra küçük gündüz yürüyüşünden de hani birkaç hem video, maalesef O I S desteği olmadığı için bazı sallanmalar yapıyor. Çünkü bunu bir tripod yardımıyla değil, direkt elimle çekmiş olduğumdan dolayı gerçekleşen bir durum. Bunların dışında dediğim gibi çok böyle ekstra detaya girebileceğim bir şey yok. otuz üç watt'ta ortalama elli dakika yüzde yüz şarjının olduğunu söyleyebilirim. Ekran özelliği olarak da Corning Gorilla Glass üç dayanıklılık var. Ancak belki suya ve toza dayanıklılık konusunda I P elli üç var. Belki birkaç segment daha üst olabilirdi. Ancak hani fiyatı korumak adına böyle bir özellik yapılmış. Bana sorarsanız Note on üç modeli var. Biliyorsunuz yine Redmi serisinin Redmi Note on üç modeli bundan daha üst bir segment cihaz olmasına rağmen hemen hemen aynı kamera performanslarına ve özelliklere sahip olduğunu da söyleyebilirim. Kaldı ki bu modelin biraz daha yeni olması diğer cihazdan iyi yapmasa da fiyat performans konusunda bu cihazı bir adım öne taşıdığında eklemek istiyorum. Kamera bu cihazın Redmi on üç serisinin önceliklerinden birisiydi arkadaşlar. Zaten genellikle Redmi segmentinde bulunan bütün cihazlarda önceliğimiz kamera oluyor. Bunlar dışında işlemci konusunda da yüksek bazlı P U B G gibi oyunları oynatmasa da standartta oynayabileceğiniz veya e, nasıl diyeyim sizlere, Clash of Clans, Clash Royale gibi yüksek görüntü gereksinimleri olmayan ortalama gereksinimlerle oynayabileceğiniz oyunlarda da çok başarılı olduğunu eklemek istiyorum. Oyun performansı, kamera performansı ve işlemci performanslarından bahsetmiştik. Tasarım olarak da hem hafifliği hem de inceliğiyle bizleri diğer modellerden ayıran özelliklerden bir tanesi. Şu arkadaki flash kısmını izninizle açmak istiyorum. Çok merak ettim. Buradan tarayıcı geri geldi. Evet, sağda ve solda daha net görülebilirlik açısından orta kısmının da boş olduğunu söyleyebilirim. Direkt hani şu iki sarı zaten etrafı aydınlatmak amaçlı. Bu arada performans olarak da hani aydınlık bir ortamda olmamıza rağmen şu an net bir e, görüntü parlaklığı da bizlere sağlayabiliyor. Full parlaklığı aldığımızda da bir tık parlak. Arkada su yeşili, mavi böyle mora çalan bir renkte arka plan mevcut. Galeri kısmından zaten az önce birkaç fotoğrafımızı çekmiştik. Onları da not olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Çok fazla detaya giremiyorum. Ee, dediğim gibi orta segmentin en fiyat performans cihazlarından birisi bu görmüş olduğunuz Redmi on üç modeli. Söyleyebileceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Dilerseniz videomuzun son kısmı ile devam edelim.
Evet Field Techno takipçileri, bugün sizlerle beraber bu kutusunu görmüş olduğunuz Redmi'nin parıltılı serisi Redmi on üç modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Siz de bu ürün hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi, aynı zamanda merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.